Borsa YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sektör analizi yapacağız. Sektör analizi nedir arkadaşlar? Sadece kendi sektöründe olan hisselere bakacağız. Örneğin biz gıda ve içecek. Bazen diyorsunuz ulaştırma sektörü yükseliyor ama benim aldığım merko yükselmiyor diyorsunuz. Çünkü senin sektörün gitmiyor. Veyahut da Ereğli Demir Çelik düşüyor ama benim aldığım ne güzel Penguen hissesi ne yaptı? Çıktı. Niye? Gıda sektöründe. Çünkü o yüzden de sen kendi sektörüne bakacaksın. Bugün bakacağımız sektör biz gıda ve içecek sektörüne bakacağız arkadaşlar. Toplam 46 tane hisse var. BIST 30'un içerisinde nasıl endekse yüksek katkı veren hisseler var? Türk Hava Yolları, BİMAŞ, Akbank ve İş Bankası endeks ağırlığı çok yüksektir. Bunlar endekse çok büyük katkı verir. Burada da ne var arkadaşlar? Coca-Cola, Anadolu Efes ve Ülker. Endeks ağırlığı en yüksek hisselerdir arkadaşlar. Tekniğimizi de açalım. RSI'mizi de açık. Şimdi arkadaşlar burada bakacağımız Coca-Cola, Anadolu Efes, Ülker ilk üç hissemiz. Bunlar bizim için önemli. Çünkü niye? Endeksteki ağırlığı yüksek olan hisse bunlar arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden önce bunlara bir bakalım. Şurada grafiğimizi açalım. Önce Coca-Cola, Anadolu Efes ve Ülker endeks ağırlığı en yüksek 3 hisseden 46 hisse vardı. 46 hisseden ilk üçüdür yani. Coca-Cola düşen trend içerisine düşen bıçak tutulmaz. Az çok biliyorsunuz yani. Düşüyor. Düştükçe düşüyor yani. Bu ne zaman trend döner? Trend döndükten sonra mal alınır. Trend ne zaman? 144 günlük hareketli ortalamaya bakın arkadaşlar. Şu anda 52.22. Tamam mı? Aşağıya gelirse 45'ler tekrardan denenebilir. Ya da 52.22 144 günlük hareketli ortalama kırılırsa düşen trend bitti, kırılım gerçekleşti deriz ve hedefi 59 ve 63 olarak belirleriz. Bu kadar. Başka bir şey yok yani düşen trend içerisinde. Ne zaman kırdı? Hedefi de belli. Düşen trend içerisinde birinci tepe, ikinci tepe. Şunlar birazcık yükseldi. Yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş. Her yükseliş, düşüş. Şu anda trend direncimiz arkadaşlar 16.10'larda. 16.10 yukarı yönlü kırılırsa gap boşluğuna doğru 21'e doğru bir hareket görürüz. 16.10 kırılmadıkça tekrar yükseliş, tekrar düşüş şeklinde aynı burada olduğu gibi bu şekilde devam. Her yükseliş tepki yükselişe. Ne zaman bu 16.10 yukarı yönlü kırıldı 21.10 o zaman hedefi olur Anadolu Efes'te. Bu kadar. Şimdi burada da ne var? Burada da Ülker var. Ülker'de bakın şurada kısadan ben bir şey yaptım da şurada sert bir yükseliş var. Kendine bir filama oluşturuyor. Eğer bura güzel kırılım gelirse gider yani. Buralar al fırsatı veriyor 97 lira. Bakın burada, burada, burada. Buralara, buranın altında kapanış yapmıyor hiç. Buraların üzerinde özellikle 111'in üzerindeki kapanışlarda net bir şekilde 135, 143, 133 ve 143 hedef bölgesidir Ülker için.
Biliyorsunuz bu hissede bir şey vardı. Boykot vardı. Boykottan dolayı da fazla gidemedi. Şimdi güncel olarak bu. Hedefimiz belli. 133 ve 143 seviyeleri. Buralar al fırsatı veriyor. Kısa vade, kısa vade, çok kısa. Destek olarak da 107 lira takip edilebilir. 107 liranın altındaki baskı 100 liraya doğru getirir. Buralarda tekrardan al fırsatı büyük bir ihtimalle verir bu hisseler için yani. Şimdi burada hisse takibi Oba makarnacılık var burada. Oba, Kayse. Kayse'ni Türkiye'de BIST 100 hisseleri içerisinde 5. sırada en çok anlaşma yapan hisseler arasında 5. sırada Kayse. Onu da söyleyeyim yani. Gidiyor mu? Gitmiyor. Gitme işi ayrı. Temel olarak güçlü olduğu ayrı bir. Biz trendi takip ediyoruz mesela. Tukaş analizi geçen yapmıştık yani. Yine bir bakarız. Göknur'a bir bakalım. Burada Ofisiyem var. Ofisiyem de güzel gitti yani. Şimdi burada Kayse'nin bir grafiğini bir inceleyelim. Bunlar da o zamana kadar açılsın. Hepsini açıyorum ki kolaylık olsun diye yani. Kayse düşüş trendi içerisinde hala düşüyor. Her yükseliş tepki yükselişi olarak kalıyor. Şu 144 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir türlü kalamadı. Orada bir kalsa, orada bir kalsa. Ya halka arz hissesi olduğu için en tepeden almak daha mantıklı ama şuranda ya şu bölge işte 144 günlük 19.25. Buranın üzerinde kapanışlar veremiyor bir türlü. Şimdi diyeceksiniz üzerinde kapanış verdi. Hayır öyle değil arkadaşlar. En az burada yani haftalıktan baktığımız zaman bakın burada 55 var. 21.14 var. O yüzden. Oranın üzerinde kapanışlar vermesi lazım. Yani 21.14'ü de kırması lazım. 21.14 aklınızda bulunsun. Haftalık 55 günlük hareketli ortalama 21.44. 21.45 diyelim. Düz rakam. Buranın üzerinde kapanışları yaparsa 23 23 orayı da kırdıktan sonra Kayseri'de artık 31 ve 35 hedeflerini artık konuşabiliriz rahatlıkla. Tamam. 21 haftalık 21.50 üzerindeki kapanışlarda 31 ve 35 seviyeleri artık Kayseri'nin güncel hedef bölgeleri olarak kalacak. Şimdi burada Göknur var. Yayla Gıda var. Yayla Gıda pembe. 377 günlük hareket oranı bakın geliyor. Ya burası artık direnç. Eğer 10.86'nın üzerinde kapanış yaparsa haftalıktan da bir bakalım. Haftalıktan da 10.86 11.89 var. 11 lira. 10.86 11 bir farkı yok yani. 11 liranın üzerindeki kapanışlarda 17 TL net bir şekilde daha önce tepe, burada da tepe var. Diğer tepeler biraz daha yüksek. Aşağıdan tutalım biz her zaman. 17 lira hedef konumunda olacak burada yayla gıdada. Nedir şartımız? 11 liranın üzerinde en az minimum 2 gün kapanış yapması, bu kapanışlarla artık %70'lik bir potansiyeli olur. Yayla gıdada çok güzel, anlaşmalar da güzel, trend ama her şeydir. Fiyat her şeydir. Trend yok. Trend yoksa para da kazandırmazsa. O kırılımlar geldikten sonra para kazandıracak. Göknur. Göknur'da bakın güzel bir oluşum var şu şekilde. Burada bir trend var. Şurada.
Bir trend var. Bu trende kaptırdı gidiyor. Umarım da gider yani. Kısa vade olarak al sat yapan arkadaşlar varsa onlar için bir analiz yapalım. Ondan sonra normal analizimize geçelim. Kısa vade bakın arkadaşlar, dip tepe dip tepe hep dip tepe. Tamam, burada arkadaşlar 23.55 23 stoplu. 23.55 stoplu. Eğer 23.55 kırarsa şurada başlattığı 13 Haziran'da başlattığı, yaklaşık bir aydır başlattığı trend sona erer. Kanal tepesi 25 lirada hedefe, 25.50'de hedefe. Tamam mı arkadaşlar? 25.50 yukarı yönlü kırılırsa şu tepeye doğru 27.50'ye doğru bir hareket görebiliriz. Burada da iki tepe olur. Buralarda. Tamam. 27-28 bandına doğru 25 kırılırsa 27-28 bandına doğru bir hareket olur. Ama elinde bulunduranlar eğer zarardaysanız çok üstüne lafım yok. Yeni alan arkadaşlar 23.55'e dikkat edin lütfen. Şimdi Ofisyem çok güzel gitti. Anlaşmalar da vardı bu hissenin. Çok da güzeldi ama gitmiyordu. Uzun bir dönem yattı yani. Bayağı bir yattı. Şimdi trendine girdi. Hedefi de zaten vermişiz. Hedef bura demişiz. 49 lira hedefi. Orayı da kırarsa 63 demişiz. Güncel hedef. Şu anda artık hedef evet 49 da hedef geldi ama artık burası stoptu. 49 lira artık 49 47.66 13 günlüğü takip edin. 13 günlük hareketli ortalama. Bu da yarın böyle yukarı gider. 13 günlük hareketli ortalama kırılmadıkça 63 lira bu hissede net bir şekilde bir hedef bölgesidir. Herhangi bir problem hissede var mı? Yok. Hareketli ortalamalarında üzerinde haftalıkta bakak. Evet, haftalıkta da hareketli ortalamaların üzerinde herhangi bir problem var mı hissede? Herhangi bir problem hissede şu an için görünen yok. Yaz dönemi biliyorsunuz Ocak ayı, Haziran, Temmuz, Ağustos ayı değil mi? Gıda, içecek sektöründe güzel iş yapar yani bunlar. Onu söyleyeyim yani. Burada önemli olan şey Obams'a bakmadık galiba. Burada önemli olan şey zaten şu anda 3 aylık bilançolar geliyor ama ikinci çeyrek bilançoları geliyor. Asıl gıda, içecek, turizm de önemli. Bu sektörlerde Haziran, Ağustos ve Temmuz ve Ağustos aylarında çok güzel bilanço var. Bu bilançolar da Ekim aylarında falan açıklanır arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar Atıkey patates var mesela bakın. Borsa bir bakalım. 62 olmuş. Bak bu 77 olmuş. Bununki buraya dikkat edelim. Bunu da anlatayım da size. Burada Dardanel yaz ayı geldi. Dardanel de genellikle ne yapıyor? Ton balığı üretim falan var da kışın daha çok gidiyor onlar. Eksun'a bir bakalım. Gündoğa'ya bir bakalım. Şimdi burada Önce borsa bakalım. Obams'a bakalım borsanın önce. Obams dip, tepe, dip, tekrardan tepe. Tamam. Şu anda güncel olarak burada hedefi gelmemiş. Hedefi 71 lira bunun. Tamam mı? Onu söyleyeyim baştan. 71 lira hedef var. 71 lira 78 aralığı bunun hedefidir. Aşağı yönlü baktığımızda burada 54 liraya dikkat. Eğer 54 lira aşağı yönlü kırılırsa bir tur daha aşağıya doğru 47'ye doğru baskı artar. Tamam mı? Buna dikkat edin. 54'e. Bunun haricinde net bir şekilde 71-78 hedefleri vardır. Buralara gelse dahi tekrardan buralarda bir al fırsatı yaratacağını düşünüyorum ben. Buradan tekrardan hedef yine, yani hedefi değişmiyor. Hedef aynıdır arkadaşlar, tamam mı? Sert bir düşüş, sert düşüş sonrası toparlanma çabası var. Bu toparlanma çabası bittikten sonra özellikle burada haftalıktan baktığımız zaman evet haftalıkta takıldığı yer belli, 60-40. 13 günlük hareketli ortalamaya takılmış dikkat ederseniz 60-40. 60-40 kırıldıktan sonra öndeki o direnç kırıldıktan sonra 71 ve 78 lira bu ise de güncel olarak hedef bölgesidir. Şimdi burada Atakey patates sıkışma var burada. Net bir şekilde 377 yukarıdan geliyor. Bakın buralarda sıkışma var. Artık burayı patlatmasını bekliyoruz. 45 lira. 45 lira eğer yukarı yönlü patlatırsa 45 lirayı yukarı yönlü patlarsa son tepe şurası. Son büyük tepe burası arkadaşlar. Son dibi de burası. Buraya Fibonacci atılır. Tepeden atılmaz. Her hissede atılmaz yani. Böyle sert yükselişte de son tepede atılır. Sert yükseliş yoksa buradan atılır. Neyse bu da eğitime giriyor yani. Şimdi burada 45-83 direnci var. 45-83 377 günlük hareket oranı yukarı yönlü kırıldıktan sonra 57 TL bu hissede net bir şekilde hedef bölgesidir. Aşağıya baktığım zaman trend desteği 38.98'den geçiyor. Eğer 38.98 kırılırsa arkadaşlar baskı 33'e kadar düşer. O yüzden de buraya da bu fiyatlara da dikkat edin. Bors. Şimdi burada da kendini yataya attı. Bu hiç kazandırmadı. Bir yangın falan da olmuştu biliyorsunuz yani. Yangın olayı falan da olmuştu yani. Bir kişi mi ne ölmüştü yanlış bilmiyorsam yani. Umarım iyidir yani. Fabrikada herhangi bir problem de sonradan yok dediler. Umarım bir daha da olmaz yani böyle şeyler. Şimdi burada net bir şekilde artık şurada bakın dip vardı. Şuralar tepe vardı. Benim hedefim 32 lira bu hissede. Tamam mı? Altın oranına denk geliyor mu? Büyük bir ihtimalle altın oranına denk geliyor yani. Benim şartım ne burada? Şartım 21.77'nin üzerinde kapanış. Direncimiz var mı? Evet. 24.47 55 günlük hareketli ortalama geliyor arkadaşlar. Dikkat. Haftalık 24.47 55 günlük hareketli ortalama direncidir. Orayı da kırdıktan sonra benim hedefim 36 TL bölgesidir. Yarıya kadar. Bu düşüşün yarısına kadar bir düzeltme hareketi ben beklerim. Dip bölgesi 18.42. 18.42 aşağı yönlü kırılmadıkça herhangi bir problem yok. Yataya devam eder yani. 24 altta 18.40 aşağıda bu şekilde yataya devam eder. 24.42 yukarı yönlü kırıldıktan sonra 36'ya doğru bir hareket görebiliriz artık borsada. Şimdi burada Altın Kılıç Gıda. Şimdi burada bir grafik vardı. Burada ben bir analiz yapmıştım. Bakın şu şekilde. Tobo. Ben bunu Instagram'da atmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Tobo görünümü var demiştik. Evet, Tobo görünümü geldi. Herhangi bir problem yok. Hedefi de geldi büyük bir ihtimalle yani. Hedefi de geldiği için artık burada dikkat edilmesi lazım. Elinde bulunduran arkadaşlar. Şuralar 52.80. 52.80 kırılırsa aşağı yönlü baskılar. Bakın 1.61 18 görüyor musunuz? Altın oranı gelince nasıl durdu? Kararsız. Alıcı satıcı eşitlenmiş burada. Alıcı satıcı eşitlenmiş. 58.45 yukarı yönlü kırılırsa 70 lira bu hissede hedeftir. Tamam mı? Aşağı yönlü baktığım zaman 52 lira dikkat. Eğer 52 lira kırılırsa bu kanalın içerisine tekrardan girer. 45 lira hayırlı olsun. O zaman da. Şimdi bir de Dardanel'e bakalım. Dardanel düşen trend içerisinde düşüyor. Grafiğin hiç hoşuma gitmedi. Sevmediğim grafik türlerinden bir tanesidir yani. Tepe tepe, şurada da bir tepe var. Büyük bir ihtimalle oralar hedef konumu yapacak kendisine yani. Burada şöyle bir yapalım. Şu tepeyi bir çizelim bakalım bu tepede ne varmış. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Tamam şimdi. 2.12'ler 2.12'ler yukarı yönlü kırılırsa 3.21'ler bu hissede tepe hedef olur. Özellikle orta vade bakın. Tepe, tepe, tepe. Yani bu süreç nereden başlıyor? 23 Şubat 2021'den gelen bir süreç. Çok uzun vadeli bir süreç. 4 yıllık bir süreçten bahsediyoruz yani. Az değil. 377 geldi buradan. Buralar tekrar denenebilir. Artık buralar dip bölgesi yapıyordur. 1.53. 1.53. Tamam mı? 2.13 direnç, 1.53 aşağıda dip bölgesi bu arada sıkıştı. Bu arada sıkışmaya da devam eder. Ne zaman 2.13 yukarı yönlü kırıldı? 3.21 hedef olarak Dardanel kendine benimseyecek bu hedefi. Şimdi buradan bir de Eksun'a bakalım. Eksun halka arz hisselerinden 1-2 yıllık halka arz hisselerinden düştü. Bayağı bir düşüyor. Bakın buralarda 377'ye yaklaştığı için gitti. Burada kapanışı veremedi. Bir gün kaldı. Burada aynı. Burada da aynı. Tamam mı? 377 günlük hareketli ortalama. 377 günlük hareketli ortalama yukarı yönlü kırılırsa ne olur? Şimdi özellikle şurada bir bakalım buraya. Kendisine 4.76'yı dip yapmış. Tamam mı? Kısa vade destek olarak takip edilecek yer 5.57. 5.57 5.40 5.57 5.40 destekler. Direnç 6.55. Eğer 6.55 yukarı yönlü kırılırsa 377 günlük hareketli ortalamayı takip edin. Yukarı yönlü kırılırsa 8.13'e doğru bir hareket görürüz. 8.13 ve 9.17'ye doğru yarıya kadar bir hareket görürüz. Ben 618 786'yı hiç konuşmadım. Çünkü buraya kadar gideceğini, tavan tavan gideceğini zannetmiyorum. Hedefler bu bölgeler olarak göze çarpıyor yani. Şimdi Gündoğdu'ya bir bakalım. Gündoğdu'da ne oldu?
Gündoğdu'da grafiği pek hoş bir grafik değil. Uzun zamandır yatan bir hisse. Yukarıda 66, aşağılarda 51 lira. Yatıyor. Yani yatıyor burada. Ya şurayı bir kırsa bakın geldi buraya. 11 Temmuz'da geldi, olmadı yani, denedi olmadı. Eğer bu yukarı yönlü kırsa şu tepe test edilir. Halka arz olup şuralarda 37 lirada halka arz olup 76'ya gitmiş diye. Bura tekrardan test edilir. 66 direnci var arkadaşlar. Aşağıda net bir şekilde arkadaşlar hareketli ortalama uyumlu bir şekilde hareketli ortalama hiç altında kalmıyor. Deyip deyip çıkıyor yani. Al sat trade hissesi yani. Şuraya dikkat edin. 60-33, 63, 60-33 kırılırsa 58 ve 55'e kadar baskı artar. Buralarda tekrardan alıp %10 karla marjı satılabilir yani. Trend yok. Trend bura kırıldıktan sonra. Pek hoşuma giden bir şey değil yani. Şimdi bir de buradan şey bakalım. Balsu'ya bakalım. Balsu'da da güzel bir görünüm var. Daha önce ben Telegram'da olanlar biliyor yani analiz etmiş. Buraları da aldık. Şuraları da satmıştık zaten. Şimdi tekrardan burada daha önceki analizimde de söyledim yani. Buraların üstlerinde kalınca gider. Daha önceki bir videom öncekine bakabilirsiniz yani. Hedefimiz şu 23-24 arkadaşlar hedef. Tamam, şu anda bir problem yok. Hareketli ortalamalar çok çok üzerinde. Daha önceki videomda analiz ettiğim için es geçiyorum yani. Trende girmiş. Trend üzerinde hareketini devam ettiriyor. Burada güncel olarak hedef özellikle 24.44. 24.44 yukarı yönlü kırsa 28 lira yeni hedefi olacak. Tamam mı? Bunun harici herhangi bir problem yok. Aşağı yönlü baktığımız hareket ortalama çok uzaklaşıyor. Çok uzaklaştığı için mecburen ben size birazcık fazla vereceğim desteği. Yani yapabileceğim bir şey yok yani. 20.31 destek. 20.31 ara, 20 lira ana destek üzere kaldıkça hissede 24.44 ve ardından da 28.56 hedef bölgeleridir Balsu için. Şimdi bir de burada neye bakalım? Bir de Armada'ya bakalım. Armada Gıda tepe geldi, dibini oluşturdu, kalktı. 1, 2, 3 aynı çivi gibi 1, 2, 3 çiviyi çakmış sonra da kalkmış yani. Kaça kalkmış? 36 lira kalkmış. Gelmiş o dibe doğru yaklaşıyor. 32.94 ve 32.12. 32.50 diyelim ikisinin arası. 32.50 üzerinde kaldıkça hedefi net bir şekilde 36.48'dir bu ise. 36.48'de bakın oraya, eğer kırılıyorsa pozisyonunuzu kapatmazsınız. 39 hedefe taşırsınız. Eğer kırılmıyorsa aşağı yönlü gelirse hemen 5 günlük 8 günlük iş sürenizi stop yapıp karınızı alabilirsiniz buralarda. Şimdi burada bir de ne yapalım? Bir de Fade'ye bir bakalım. Fade'nin grafiği düşüyor. Düşen bir trend içerisinde. Şurası orta vade hedefi artık Fade'nin. Onu söyleyeyim ben. Orta vade, uzun vade taşıyanlar yani. Şu bölgeler yani. Buralarda kaça? 24, 25 seviyeleri Fade'nin orta vadeli hedefidir. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. 24, 25 bandı orta vade hedefidir. Biz kısa vade bir bakalım. Kısa vade düşen trend içerisinde kırılım gelmiş mi? Hayır, kırılım da gelmemiş yani. Burada kırılım nerede gelir? 144 günlük hareketli ortalama 13.90. 13.90 yukarı yönlü kırılırsa 13.90 yukarı yönlü kırılırsa Güncel olarak burada hedef bölgesi 17.50'ye doğru yarıya kadar bir düzeltme olur. Yükseliş olur yani. Tamam mı? 13 günlük, o 144 günlük hareket ortalama 13.90 yukarı yönlü kırılırsa 17.50'ye doğru bir yükseliş potansiyeli var. Aşağıda 11.57 dip bölgesidir. Buranın altındaki sarkmalar baskıyı arttırır. Büyük bir ihtimalle de gıda endeksi şu an için herhangi bir problem yok. Altına da sarkmalar olacağını düşünmüyorum yani. Orçay'ın grafiğini beğenmedim. Bunu da beğenmediğim grafiklerden. Yani şu an bak sert, sert yani. Halka arza verdiğin hemen geri almış yani. Şuralara, mumlara bak yani. Devasa yani. Bunları analiz bile etmeyi sevmem yani bu tarz hisseleri de. 9.14 üzerinde trende girer. Şuradaki tepeler 13.90'lar test edilir. 9.14 üzerindeki kapanışlar yeni bir trend başlangıcıdır. 13.14 bandına doğru bir yükseliş hareketi görülür. Onun haricinde herhangi bir şekilde bir yükseliş, bir hareketi yok. Pek de güzel değil grafiği yani, yalan yok yani. Eğer bura kırılırsa trend başlar, bura kırılmazsa trend başlar. Kısa vade al sat yapmak isteyen arkadaşlar, kısa vade alayım satayım diyenler. Arkadaşlar bakın burada bir kırılım gelmiş, tamam mı? Buraya kadar gelebilir mi? Gelebilir. Niye gelmesin? Giden her şey geri gelir. Düşen her şey de geri çıkar yani. 7.32 üzerinde kaldıkça 7.93 ve 8.36 hedefidir. 8 günlük hareketli ortalama 7.32 üzerinde kaldıkça, kapanış alta doğru vermedikçe 7.93 ve 8.36, 89 ve 144 günlük hareketli ortalama hedefidir. Direnci 7.60, 7.60 55 günlük hareketli ortalamadır. Kristal'e uzun zamandır analiz etmiyorduk. Buna bir bakalım. Yaz ayı da geldi yani. Sert bir düşüşten sonra kendini toparlamaya çalışıyor Kristal. Haftalıkta bir bakalım direnci var. Şunun bütün hareketli ortalamanın üzerinde haftalıkta. Evet, haftalıkta da bütün hareketli. Bakın ne güzel yatırmışlar. 377, 377, 377'ye yatırmışlar arkadaşlar. 377 bunun net bir şekilde artık şeyi desteği. 377 günlük hareketli ortalama güncel olarak 5.33'ten geçiyor. 5.33 üzerinde kaldıkça, şartımız bu. Kaldıkça yarıya kadar bu tepenin, bu dibinin yarısı 11.80'ler tekrardan test edilir. Tamam mı? Bura eğer ki 5.33 kırılırsa bu hedef iptaldir. O yüzden her hedefte stoplu, destekli, dirençli bir şekilde dikkat edilir. Ona göre işlemde yapılır. Teknik bize ne derse biz onu yaparız. Daha kısa destek olarak 21 günlük takip edilebilir. Alsat yapmak isteyen arkadaşlar 6.68 stoplu 8.26'da hedeflidir bu hisse. Alsat yapmak isteyen çok kısa vade. Tamam mı? Orta vadede hedefini verdik bu şekilde de. Yani gıda endeksi, elinde gıda hissesi bulunan arkadaşlar genellikle bu şekilde bakmalı. Genellikle bu şekilde bakmalı. Niçin bu şekilde bakmalı? Çünkü burada Genellikle sen aldığın endeks neyse, hisse neyse ona bakılmalı arkadaşım. Ona bakacaksın. Çünkü niye? Ona bakman lazım ki sen bir şeyler yapabilirsin. Başka hisseler gidiyor, senin hissen gitmiyor. Sen kendi sektörün düşüyor çünkü. Senin aldığın hisse yükseliyor. Diğer hisseler ne yapıyor? Gitmiyor. Bu şekilde kendi endeksine bak. Bunların endeksi de bu şekildedir. Şimdi bir de burada unlu mamuller var. DMR. Bir de buna bir bakalım. Buradaki güncel görünümüne. Çok güzel bir şekilde gitmiş. Artık burada yapılacak bir şey yok. Büyük bir ihtimalle altın orana doğru gitti. Hedefi oraydı zaten. Her zaman altın orandır. 1.618 mi? Evet, 1.272 tamam. Şimdi burada 21 günlük hareketli ortalama 26.90 26.90 üzeri altında pardon kapanışlar vermedikçe 33.26 hedefidir. Eğer bu aşağı yönlü kırılırsa 24 ve ardından da 21 seviyelerine kadar baskı aşağı yönlü artar. Özellikle ana desteği bunun 55 günlük hareketli ortalama orta vade düşünene kadar 29.19 kırılmadıkça orta vade taşınabilir. Kısa vade 21 günlük 26.90, orta vade 24.08'dir arkadaşlar. Her hissenin bir tekniği vardır. Başka bir videoda enerji, ulaştırma, iletişim sektörü, sanayi endeksi, bu şekilde endekslere bakarak bu şekilde her hafta yeni videolarla analizleri yaparız. Merak ettiğiniz hisseleri yorumlara yazıp kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Borsada bol kazançlar dilerim.